Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yorumlarda tanıştığım bir arkadaşımla V S atacağım. Bakalım skor nasıl olacak? Kim yenecek? Kim yenilecek? Ve de hemen başlayalım. Yeni tanıştığım arkadaşımın adı Doeda İsbek. Yorumlarda yazmıştı bana. Şimdi onunla beraber V S atacağız. Bir bir şey soracağım ona. Tab Doeda İsbek. Dur. Gelsin bir. Kendisi dokuz seviye ama benden belki daha iyi oynayabilir. A- ama kesin benden daha iyi oynuyordur, eminim ona.
Tamam.
Bakalım ne olacak.
Kazanıyoruz.
Şimdi Doğada İsbek'e bir şey soracağım. Doğada İsbek. Özellik kullanmak var mı? Spike alalım. Şerifimizi çekelim. Bıçakta gidelim şuraya hemen. Evet var dedi. O zaman kullanabilirim. Tamam kanka. Hemen başlayalım şimdi. üç, iki, bir. Evet başladı. Hop. Kendisi şerif çekmiş. Aldık.
Böyle bitelim.
Helal yazdı, hemen sağ ol diyelim.
Her savaş bir ders.
Hatta te teşekkür edelim hemen.
Silahlarınızdaki parmak izlerini silmeyi unutmayın. Sonra ben karışmam bak.
Teşekkürler. Teşekkürler yazdım ya. Ee, operatör alır mı bilmem ama ben operatör almayacağım hiçbir zaman.
Nenem der ki, Spike'ı unutan yarın kendini unutur.
Vurması bayağı uzun sürüyor. Dürbünü falan var. En azından bu şerifle vur kaç, vur kaç, vur kaç yapabiliyorsun. Ama diğer türlü o operatörde onu yapamıyorsun. Oo, operatör çekmiş. Operatör çekmiş, hayır. Bunu yemenin tek yolu onu güçsüzleştirmek.
Siper oluşturuyorum.
Tam bak ayrıldı anda. Oo. Fena sıkıyor. Ay.
Şu an beni eziyor. Aa, son mermide, son son. Teşekkür edelim hemen.
Kutlamaya başlamayın. Daha işimiz bitmedi.
Teşekkürler kanka. Samimiyetin için. Hızlıca gidelim çünkü o eğer giderse hemen hızlıca silahını çekebiliyor.
Ee, Spike'ı kim almıştı?
Neredesin?
Ben buraya daha hızlı çıkmam lazım ki avantajı elime sağlamam lazım. Çünkü çıkma yeri ona oraya daha yakın. Hareket edeceğim. Operatörü var çünkü. Bir şans yaptım kendime.
Bugün acıdan.
Ay! Aldım.
Ha, beklediğimden kolay oldu.
Henüz göremesem hazırlandıklarını
Spike alalım. Kalkanımızı yenileyelim. Kalkanımızın içinden geçti operatörle.
Hmm, hiç fena değiliz.
Ağımı daha sıkı örmeli.
Buraya daha hızlı çıkmam lazım. Avantajı ben kapmam lazım. Şöyle taktım, çıktım. Nerede? Ay!
Kafes tetiklendi.
Göremiyorum.
Zayıflatıyorum. Etkisizleştiriyorum.
Hadi be.
Prometheus'u.
Helal yazalım, o bize yazıyordu.
Gibilere benzeme.
Helal kanka yazalım.
İzninizle önden gitmek istiyorum.
Son gülen
Birkaçını haklı.
Vandal, Şerif, özellik, kalkan. Bir de Spike. <laughs> Hop hop vurduk. Hop vurduk. Ee, ben Vandal'la kötü yok. Vandal'la kötüyüm ama Vandal mı oynasam?
Her karar önemli.
Vandal sekiyor. Tam karar veremedim ya.
Odaklanıyorum.
Operatör çekti herhalde. Yok. Tam güzel operatör çekmemiş.
Yüküm kalmadı.
Ah be.
Biraz soluklanalım. Oraya dönmemiz birilerinin ölmesi demek.
Bakalım bu defa nereye gidecekler?
Bunu unutmayın.
Yazı helal yazalım. Çok samimiyetli biri, sevdim valla. Herhalde e, beni yenecek. Yani net belli oynayışından. Beni yenecek kesin.
Bol şans.
Oynayışından belli yani. Yani her türlü beni her konuda izliyor. Her türlü konuda izliyor beni.
Mermileri durduruyorum.
Silah da almamışım. Evet, her türlü konuda izliyor.
Kimi sorgulayacağız şimdi?
Vandal mı oynuyor? Evet, Vandal oynuyor. O zaman ben de Vandal oynayacağım.
Çok önden gidersem kusuruma bakmayın.
Tekrar kurulum yapmalıyım.
Eski alışkanlık.
<laughs> Yazdığına bakın. <laughs> Böyle duydunuz adamı. Ya adamı duydunuz yani.
Baskıyı doğru uygularsan herkes kırılır.
Kendisi yazdı bile. <laughs> Oy. Bismillahirrahmanirrahim. Aa. Hayır. Ay.
Hmm.
Hayır, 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 hayır.
Sanırım bu sonuncuydu.
O skin'i bana vereceksin. Hayır, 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 hayır.
Ben hazırım.
Vay, yetişemedim ya.
İyi olunca dikkatleri dağılıyor. Bundan faydalanalım.
Teşekkürler kankacığım. Kalkanımın canını bir bırakmış. Ben prime'ımı açıyorum. Tamam kanka diyelim. Allah'ım ne olur beni ezmesin. Amin.
Sırları tam ortaya dökeceğim.
Çünkü e, prime tehlikeli olabilir valla. Oy, operatör çekmiş. Yetişir mi? Yetişti. Hadi. Ya vuramadım. Kolsuzluğum tuttu. <laughs>
Kendimizle savaşmak bize ne öğretir?
Çok güzel bir V S oluyor. Gayet ben beğeniyorum yani.
Bunu biraz düşün.
Çok samimi biri.
Yani sevdim. Çok güzel biri yani. Yenilersem de e, hiç yani takmayacağım kafama. Yani en azından takipçimle V S atmış. Güzel bir vakit geçirmiş olacağım.
Belki bu sefer heyecanlı olur.
Ee, operatör çekiyor ama operatör de benim kötüme denk geliyor işte.
Mermileri durduruyorum.
Bunu yenmenin tek yolu abi, kalkanı çekip e, şurada olduğunu belir...
Dengesizleştiriyorum.
E, aa. Heh. Bismillahirrahmanirrahim.
Yük kalmadı.
Evet, vurdu bana. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Zayıflatıyorum.
Uf uf uf. Evet işte.
Tekrar görüşeceğiz.
Operatör çekince kötü oluyor.
Atıştırmalık getirmemişim.
Bir de şöyle bir şey var.
Yiyecek bir şeyleri olan var mı?
Ee, <laughs> e, onun tarafı en azından şanslı yani benim. Yani e, şimdi ben ş-, e, bir dakika arkadaşlar. Şimdi ben buraya şu kadar yürüyorum ya. O, e, o karşıma çıkmak için e, şuradan şuraya yürüyor.
Böyle iyi oldu.
Teker teker hallet.
Bir de öyle bir sıkıntı var ben bana. İnşallah direkt e, yerlerimiz değişir de on iki el olunca şanslı duruma geçerim. Çünkü onun, onun çıkma yeri daha şanslı. Tamam, aldık. Güzel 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 güzel. Hop, kalkan vuramadık.
Sen de sen. Silahının kalibresi fark etmez. Nefes alın ve akışta.
Ay helal. Teşekkürler agam yazayım.
Bunu lehimize kullanalım.
Teşekkürler aga. Yazalım hemen. Evet, video kayıtımız on iki dakika olmuş arkadaşlar ve durum beş beş.
Bu buraya.
Ee, taraf değiştirmek için son iki el. Bakalım o iki eli kim alıp taraf değiştirmeye gidecek.
Bak buraya çok yakıştı.
Ee, ben inşallah ben alırım.
Odaklan.
Karşı tarafa geçer, avantajlı olurum en azından. Buraya çıkma açısından. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Güzel vuruş. Helal yazdı.
Bu yarının son son.
Sagolasın yeğenim. Sagolasın.
Bundan sonra gerek kalmayacak.
Cimrilik yapmıyorum. Bu son şansımız.
Harca gitsin.
Ee, hadi bu eli kazanırsam daha avantajlı duruma geçerim.
Seni bulacağım. Şu şuraya.
Hedefi bul.
Operatör çıkma, çekmemiştir. Amin dedim. Evet, operatör çekmiş ya.
Yolu göründü.
Çok kötü oldu. Operatör.
Taraf değiştiriliyor.
Yes yes yes. Taraf değiştirildi.
İçgüdü insanı bir yere kadar taşır.
Bakın arkadaşlar, e, buraya çıkma e, yakınlığım daha fazla.
Gerisi hep beceri.
Mesela baksanıza şurada bile bekleyebilirim. Yani avantaj dediğim işte bu yüzden.
Spike'ı kimse almayacak.
O oraya, ben oraya çıkasıya kadar o adam zaten pusu kurmuş oluyordu. Şimdi artık ben ona pusu kuracağım. Şimdi hangisini çizelim? Şunu çizelim. Gel lan buraya.
Yüküm kalmadı. Şimdi tezgahı nereye kursam?
Odaklanın.
Ee, çok büyük sıkıntı oldu. Yes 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 aldık.
Böyle bitirin.
Neyse arkadaşlar, sevinmeyeceğim çünkü ee, yani kötü
Hangi
Atıştırmalık getirdim.
olur.
oyunu deneyecekler acaba?
Yani yani sevinmek istemiyorum.
Yiyecek bir şeyleri olan var mı?
Sonu, yani sonuçta takipçim. Sol. Kanka. Ee, Vandal e, özellik alamadım.
Spike hala üstte bekliyor.
Odaklanma vakti.
Bismillah.
Hedefi.
O tabancayı üçlü kullanıyor. Sıkıntı. Bana doğru geliyor.
Tam şarkının sonuna denk geldi.
Bana bir şey mi söylüyor?
Kendimizle savaşmak bize ne öğretir?
Her zaman bir adım önlerinde.
Yoksa oğlum Baki dedim ya.
Bunu biraz düşünelim.
Kanka pardon. Vallahi pardon. Dedim işte arkadaşlar. Gel beni öldür. Dedim arkadaşlar.
Bol şans.
Tamam. Hadi tezgah kuralım.
İşte dedim yani böyle geliyorsa bir değişiklik var dedim yani. Hemen Baki dedim. Ay güzel vuruş.
Ve üstlerini arayalım.
Nefes al ve akışta kal.
Ay yazalım hemen.
Spike kırk imza almayacak mı?
Ya oğlum. Heh. Hayır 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 hayır, hayır o değil.
Tamam.
Bu arada karşı taraf niye özellik kullanmıyor anlamıyorum. Ya biraz haksızlık da var gibi yani. O özellik kullanmıyor, ben özellik kullanıyorum. Oha. Oha.
Ne yapıyorsun, gene mi V S atıyorsun?
Evet abi.
Kişisel algılama lütfen. Çok önden
on yedi
İyi olunca
gidersem kusuruma bakma.
dakika olmuş.
dikkatleri dağılıyor.
Eski alışkanlık.
Bundan faydalanalım.
Şöyle. Vandal. Ne? Neden Vandal dedi bu ya? Ulan.
Zaman doldu. Gidelim.
Kanka istediğimiz silah almak yok mu? Vallahi billahi şaşırdım şu an. Ananı.
Biraz soluklan.
Oha. Nasıl vurdu lan? Dur be.
İzninizle önden gitmek istiyorum.
Öldürürüm.
Birkaçını haklarım.
İşte o kadar.
Yani, ya şaşırdım. Var dedi de o zaman Vandal'a niye şaşırdı ki?
Spike hala üstte bekliyor.
Dur yazmasını bekleyeceğim. Kanka bak versus atak demiştim ondan. Pardon.
Kafes tetiklendi, kafes tetiklendi.
Telaşlanmayın.
Aldım.
Kaçanı hallettim.
Bakalım ne kullanıyormuş o.
Oraya dönmemiz
Vandal.
Göremesem de
birilerinin ölmesi demek.
Helal yazdı.
hazırlandıklarını hissedebilirim.
Bunu unutmayın.
Kendisi mutsuz. Sağ ol kanka. Ama
Her karar önemli.
Sırlarını ortaya dökeceğiz.
arkadaşlar sonuçta takipçim ama ben onu yeniyorum yani. Kötü ya. Ay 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 güzel.
Birinde
Artık ben oynayacağım ya.
kaçışı.
İçgüdü insanı bir yere kadar taşır.
Sonra da ölecekler.
Gerisi hep beceri.
Ya ama artık ben oynayacağım.
Video çekiyorum, video git. Küçük kardeşim Mustafa Kemal geldi. Ya bana göre değil.
Mesai başlıyor.
Şimdi tezgahı nereye koysak?
Evet, kardeşlerim bana işkence yapıyorlar. Sinir oluyorum tabii. Hadi buradasındır inşallah. Geldi. Oo. Evet, ben buralarda hep kötüyüm diyorum.
Şimdi? Bir dakika.
Ben hazırım.
Küçük kardeşlerimin gelmesinden dolayı pardon.
Tekrar provamı yapmalıyım.
Kardeşlerim gelip videomu bozmaya çalışıyorlar. Ama ben buna izin vermeyeceğim. Hı.
Belki bu sefer heyecanlı olur.
Seni bulacağım.
Yani.
Şerif almadım mı ben?
Spike'ı düşürdüm.
Evet, çok kötü bir hata yaptım Şerif almamakla.
Spike'ı aldım.
Ne?
Bir bak.
Ha doğru. Ha, Guardian'la sıkıyor adam.
Her savaş bir ders.
Yerleri dağılınca dikkatleri dağılıyor.
Guardian'la sıktığı için normal yani adamın beni alması.
Faydalı.
Evet, on bire on yaptı. Güzel şaka yaptı.
Hadi. Yallah.
Video yirmi üç dakika oldu, bu daha uzar. Oo! Ne?
Biraz soluklanın.
Demek ki iyi oynuyormuş bunu.
Son sayı sayı.
İçgüdü insanı bir yere kadar taşır.
Çaresizliklerini
Ee, ben ne oynayacağım o zaman?
Gerisi hep beceri.
Oynuyorsa. Evet demiştim ben videonun başında arkadaşlar. Yani dokuz seviye ama benden iyi oynayabilir demiştim. Ya hatta benden de iyi oynayabilir demiştim videonun başında. Hakikaten ne oldu? Prime'ını açtı. Yani beni yendiği için onu tebrik ederim. Her şey bitti galiba.
Mesai başlıyor.
Beni bu elde yenecek. Ve de kazanmış olacak arkadaşlar. Onu tebrik ederim. Yani ne diyebilirim? Yensin yensin. Başka birileri değil, takipçilerim yensin bari. Kanka seviye atladığımızı nereden görüyoruz? Hmm. Dur kanka sıkma.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Hı? Benim yanıma kadar gelmiş ya bu.
Siper oluşturuyorum. Zayıflatıyorum. Dengesizleştiriyorum.
Son otuz saniye.
Ne?
Sanırım bu sonuncuyu.
Helal yazdı. Teşekkür ederim yine.
Ben her zaman bir adım ileri.
Teşekkürler.
Tabii ki de e, Guardian bütün özellikler açık, Şerif. Bu maçı çevireceğim. Çevirmem lazım. Bu arada e, karşı takımdaki e, oyun yani
Teker teker halledeceğiz.
Hadi tezgahı kuralım.
takipçime tebrik ederim. Gerçekten çok güzel oynuyor. Ellerine ayaklarına sağlık.
Son böceği de
Gerçekten çok güzel oynadı.
her adımınızda haberim var.
Dediğim gibi yenilelim. Tabi biraz üzüldüm yenildiğime ama yenilelim de bari takipçilerimize yenilelim, en azından daha iyi olur.
Nasıl da
Yani yendi beni. Tebrik ederim onu yani.
Seni market listesini yazmak için kullanıyorum.
Yapacak bir şey yok. Benden daha iyi oyuncu. Hemen e, oynadığı için teşekkür ederim. Benle V S attığın için dur. İçin teşekkür ederim diyelim. Güzel video oldu ve videoyu bitiriyorum. Neyse yazmıyorum. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.